İki cümle halinde benim katkı sağlamak istediğim, iyilikler kimden gelirse gelsin alkışçısı olmak. Yani bu İslam dünyası veya Hristiyan dünyası fark etmez. Veya işte Türk insanı veya ne bileyim Avrupa'nın, Batı'nın insanı asla fark etmez. İyilikler kimden gelirse gelsin daimi olarak prensip halinde biz onun yanında ve alkışçısı olacağız. Ama kötülükler de kimden gelirse gelsin karşısında olmak ve uyarıcı olma rolümüzü asla ve kat'a gözden kaçırmamak. Dolayısıyla hayırhah, yani İslam dünyasında özellikle Efendimiz'den ümmetine miras kalan hayırhah olma müessesesi. Yani bir kardeşimizin bile bile ateşe gidişine hiçbir zaman bir kimse gönlünden öyle bir razı olması diye bir şey düşünülemez ve omuzunda akrep gördüğümüz zaman da mutlaka ama mutlaka o akrebin varlığından onu haberdar etme ve hatta yani bütün gücümüzü kullanarak akrebi o omuzdan uzaklaştırıver. Biz de şu anda zannediyorum yani böyle bu odalara zaman zaman katılıyoruz, geliyoruz, arkadaşlarımızın güzel fikirlerinden, beyanlarından istifade ediyoruz. Özellikle yani burada hep beraber dünyada gelişen kötülüklerin önünü nasıl alırız, nasıl duvar öreriz, nasıl set oluruz, hep beraber böyle bir düşünceyi mayalamanın herhalde arkasında koşturuyoruz. Cenab-ı Hak'tan niyazım, niyetim de bu konularda bizleri muvaffak kılmasını temenni ederim. Programını diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Murtaza Hocam
Evet hocam, ben hazırım. Sesim geliyor mu?
Hazırsanız o zaman şöyle söyleyeyim. Şimdi Behçet Gülen'in usul açısından Cevdet Türkyolu'na cevabı noktasında isterseniz konuya başlayalım. Siz burada mahkemeye sunulan bu cevabı hem burada hazırını anlatın hem de bu bittiğinde diğer konuya geçmeden önce bunun üzerinde sorularınızla inşallah size iştirak edelim. Buyurun.
Şimdi hocam ben bir başka internete geçeceğim de çıkıp tekrar geleceğim. Olur mu? Yani ben değiştirince düşüyorum. Ben çıkayım. Bir daha alabilir misiniz beni yukarı? Bir başka evdeki başka bir internete.